Elazığ'da yaşayan tavuk besicisi Şevket Aydın, stokçuların yem fiyatlarını arttırdığını belirterek beslediği bin beş yüz tavuğu vatandaşlara ücretsiz dağıtmaya başladı.
Ya harçlık verecek duruma gelmedim ya.
Tavuk besicisi Şevket Aydın artan yem fiyatlarına kızdı, tavuklarını ücretsiz dağıtmaya başladı.
Siz niye bu malı pahalı satıyorsunuz ki? Derdiniz ne?
Elazığ merkeze bağlı Sugözü mahallesinde yaşayan üç çocuk babası Şevket Aydın, üç yıl önce tavuk çiftliği açmaya karar verdi. üç senede bin beş yüz tavuğu olan Aydın, son dönemlerde stokçuların yem fiyatlarını arttırmasına dikkat çekerek bin beş yüz tavuğu vatandaşlara ücretsiz dağıtmaya başladı.
Yem verecek bir halim kalmadı. Saldım dedim dışarıda belki bir şeyler yiyecek, maalesef kıştır, o da yok. O da yok işte topraktır, çırpıdır, şu bu, çırpınırlar ama hayvanlar aç. Çünkü yem yetiştiremiyorum.
Durumdan haberdar olan vatandaşlar gelip bahçeden istediği kadar tavuk tutup götürürken besici Şevket Aydın, bu fiyat artışlarının dolarla bir alakası yok. Herkes kendi kafasına göre zam yapıyor dedi.
Ha bugün bu malı dışarı saldım. Dedim ki kim kendine toplayacak alsın gitsin kardeş, bana parası da lazım değil. Çünkü niye? İçeri giriyorum. En azından gitsin ki rahat edeyim.